Canım oğlum Arda'ya kıydılar. Oğlumun intikamını almak için mafya oldum. Arda'nın kanı yerde kalmayacak. Oğlumun katilini bulana kadar bütün şehri ele geçireceğim. Oğlumun intikamını alacağım. Arda merak etme oğlum, baban mafya oldu. Ordusuyla birlikte intikamını almaya geliyor. İşiniz bitti, göreceksiniz. Kerem komiserim şuraya bakın ne kadar kalabalıklar. Ne yapacağız biz, ne yapacağız? Mafya fakir ailesi resmen bir ordu olmuş durumda. Evet ya, şunlara bak ya, kocamanlar, çok fazla kişi var. Fakir Arda'nın intikamını almaya yemin etmiş. Ama Kerem komiserim böyle olmaz ki, polis olarak bir şeyler yapmalıyız. Mafya fakir ailesi şehre resmen fakir mafya ailesi ordusu kurdu. Bu duruma bir dur dememiz gerekiyor. Yani bu kalabalık hiç hayra alamet değil. Çok büyük sorun çıkarırlar şehirde, şehri ele bile geçirirler. Canım mafya ailem, şimdi beni dikkatlice dinleyin. Artık biz mafya ailesiyiz ve çok fazla adamımız var. Arda'yı öldüreni bulup dersini vereceğiz. Arda'nın kanı asla ve asla yerde kalmayacak.
Ay fakir babacım, evet ya evet, bu yaşta dul kaldım, kocamı aldılar elimden, oğlumuz babasız kaldı. Kesinlikle Arda'yı öldüreni bulup intikamımızı almalıyız, kanı yerde kalmamalı Arda'nın.
Merak etme Elif, buna asla izin vermeyeceğim.
Dede biz de sana yardım edeceğiz. Biz de artık mafyayız. Biz de yardım edeceğiz sana. Gerekirse bütün şehri yakacağız, ele geçireceğiz. Ama babamın intikamını alacağız.
Aynen öyle canım torunum, aynen öyle. Biz artık çok güçlüyüz, çok.
Ee fakir hayatım, bir planın var mı? Nasıl bulacağız bunu yapanı? Oğlumuza kıyanı nasıl bulacağız?
Tabii ki var. Şehirdeki herkesi bulana kadar tek tek öldüreceğiz.
Yok yok, bu iş böyle olmaz. Ben gidiyorum.
Beni bekleyin Kerem komiserim.
Yok, ben halledeceğim. Sen içeri geri dön. Halledeceğim ben. Fakir ve ailesi şehre çok büyük zarar vermeden bu işe dur demenin vakti geldi. Birileri çok fena zarar görecek yoksa. Gidip fakirle konuşmalıyım en iyisi. Evet evet he.
Hayırdır Kerem komiser, nereye gittiğini sanıyorsun sen he? Nereye?
Fakirle çok acilen konuşmam gerekiyor. Ona yardımcı olabilirim.
Buna sen değil Fakir Bey karar verir. Bekle burada, konuşacağım onunla. Fakir Bey efendim, şey Kerem komiser geldi, size yardım edebileceğini söylüyor. Sizinle konuşmak istiyor. Ne yapalım efendim, dövüp paketleyip evine yollayalım mı yoksa konuşacak mısınız?
Tamam tamam geliyorum, bekleyin bakalım ne konuşacak. Evet Kerem, seni dinliyorum, söyle bakalım. Saçma sapan konuşacaksan, bana akıl vereceksen buradaki adamlara vurdururum seni. Görüyorsun değil mi Kerem, biz bir orduyuz.
Bu şehirde istediğimizi yapabiliriz. Polis olman bir şeyi değiştirmez. Ona göre lafını bil de ona göre konuş.
Yok yok fakir, ben sana yardımcı olmak istiyorum. Acını biliyorum, oğlunu kaybettin. İkimiz güçlerimizi birleştirerek çok rahat oğlunu öldüren kişiyi bulabiliriz fakir. Arda'nın intikamını birlikte alırız. Hem şehirdeki diğer insanlar da zarar görmemiş olur. Sen ve ben bunu yapanı bulacağız. Arda'nın intikamını alacağız, olur mu? Ama tek başına değil, lütfen birlikte, kimseye zarar vermeden.
Sana gerçekten güvenebilir miyim Kerem? Güvenebilir miyim? Ya beni kandırırsan? He?
Söz veriyorum fakir, asla böyle bir şey yapmayacağım. Kaç yıllık arkadaşız biz ya, kardeş sayılırız. Hadi gel birlikte Arda'nın katilini bulalım. Arda senin oğlun olduğu kadar benim de oğlum sayılırdı. Ben de en az senin kadar bulmak istiyorum. Hadi birlikte güçlerimizi birleştirip bulalım, alalım intikamını.
Tamam Kerem, sana güveniyorum. Bekle burada, ailemi alıp geleceğim.
İşte bu. Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bildiğiniz üzere şehrimizin sevdiğimiz gençlerinden Arda öldü. Fakir ailesi de oğullarının intikamını almak için mafya oldular. Evet, biliyorsunuz, gördünüz. Tabi şehire çok büyük zarar vermek üzereydiler. O yüzden arkadaşlar duruma Kerem komiser olarak, şehrin polisi olarak el atmak zorundaydım. Şimdi sizinle birlikte çok sevdiğimiz Arda'yı öldüren kişiyi bulacağız. Evet, burada birkaç tane şüphelilerimiz var arkadaşlar. Bakalım şöyle şüphelilerimize. Evet, şüphelilerimizi görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın hepsi şüpheli buradakilerin. Hepsi Arda'yı öldürmüş olabilir. Sizinle birlikte bu şüphelileri tek tek sorgulayacağız arkadaşlar. Şüphelendiklerimizi, suçlu olduğunu düşündüklerimizi ise çukurumuzun dibine yollayacağız. Çukurumuzun dibinde mafya fakir ailesi duruyor, görüyorsunuz.
Arkadaşlar hangisini daha çok seviyorsunuz? Iron Man Rüzgar'ı mı yoksa Örümcek Arda'yı mı? Lütfen yorumlarda yazın. Bu arada videoyu sonuna kadar izleyip kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenen herkesin annesi ve babası ölümsüz olur inşallah.
Mafya fakir ailesi çok sinirli, oğullarının intikamını almak için her şeyi yapmaya hazırlar. Biz de tek tek şüphelilerimizi sorgulayıp e, suçlu olduğunu düşündüklerimizi buraya atacağız. Mafya fakir ailesi onlarla ilgilenecek. Eğer bu sorgulamayı ben yapmasaydım mafya fakir ailesi şehrin alt üst edecekti. Evet, herkesi öldüreceklerdi. O yüzden böyle bir çözüm bulduk. Birlikte Arda'nın katilini bulacağız. Sorgu işlemine geçmeden önce şöyle bir şüphelilerimizi tanıyalım. Burada Halo var. Evet, görüyorsunuz. Burada Grimace var. Evet, devam edelim. Burada Mutant Üvey Baba. Mutant Üvey Baba fakir ailesini hiç sevmiyor. O öldürmüş olabilir yani. Burada Arda'ya benzeyen biri var. Arda'nın kötü ikizi sanırım. Evet, devam edelim. Diğer şüphelilerimize bakalım. Örümcek Kamil var burada. Aslında Örümcek Kamil süper kahraman. Böyle bir şey yapmaz herhalde. Burada Venom var. Baksanız arkadaşlar, Venom ne kadar korkutucu. İğrenç. Şu dile bakın ya. Hay Allah'ım. Neyse, burada Andy var. Andy biliyorsunuz aslında bir oyuncak. O da şüpheli ama burada olduğuna göre şüphelidir. Burada Gülyabani var. Arkadaşlar şuna bakın, her yeri kan.
Belki de bu yaptı yani. Bu yapmış olabilir. Evet, burada kim var? Bunun ismini hatırlamıyorum. Ama bu kişi de Ali'den nefret ediyordu. Yani intikam için babası Arda'yı öldürmüş olabilir. Evet, burada da kocaman bir devimiz var arkadaşlar. Eğer hazırsanız sizle birlikte sorgu işlemine başlayalım. Ben şöyle arkalardan başlamak istiyorum. Çünkü genelde suçlumuz arkalardan çıkıyor. Evet, Halo ile başlayalım. Halo, söyle bakalım, Arda'yı sen mi öldürdün he? Neredeydin? Söyle bakalım.
Yok vallahi Kerem komiser, ben niye öldüreyim, ben Arda'yı çok seviyorum ya.
O zaman söyle bakalım bize, neredeydin, ne yapıyordun?
Vallahi yeni traktör almışım ben vallahi ya. Onunla geziyordum, kadınları gezdiriyordum ya.
Demek yeni traktörünle şehrimizin kadınlarına hava atıyordun. Bakalım arkadaşlar doğru muymuş? Bakıyoruz. Evet. Halo gerçekten traktör almış, kadınları gezdiriyor. Lan! Aslı benim karım lan, karımı gezdiriyor traktöründe. Yanında da zenginin karısı Barbie var. Aslı benim karım lan, utanmıyor musun lan benim karımı ayartmaya çalışmaya? Allah, evli kadınlarla traktörüyle hava atıyor. Allah'ım ya Rabbim ya. Şerefsiz Allah. Attım onu ya. Attım çukurun dibine. Şimdi sıradaki şüphelimize geçelim. Evet, Örümcek Kamil. Sen süper kahramansın. Burada ne işin var? Niye şüphelisin sen he? Kamil söyle bakalım yeğenim.
Amca bilmiyorum, gerçekten ben yanlış bir şey yapmadım. Arkanda gördüğüm Venom şehre saldırıyordu. Onu durdurmaya çalışıyordum.
Ne? Arkamdaki benim şehre mi saldırıyordu? Onu mu durdurmaya çalışıyordun? Nasıl yani ya?
Gerçekten amca şehre saldırıyordu. Onu durduruyordum ben.
Hayır, yalan söylüyor. Örümcek Kamil saldırıyordu. Ben durdurmaya çalışıyordum. Ben çok iyi biriyim. Örümcek Kamil kötü birisi.
Kamil yani sen süper kahramansın, o da bilinmiş kötü bir karakter. Senin doğru söylediğini düşünüyorum yeğenim. Tabii ki de yani sen böyle bir şey yapmıyorsundur, sen doğruyu söylüyorsundur. O yüzden bu yalancı Venom'u da çukurun dibine gönderiyoruz. Evet, gidebilirsin sen de Kamil, sen suçsuzsun. Sonuçta sen şehrimizin tanınmış bir süper kahramanısın, o da kötüsü yani, gidebilirsin. Evet, şimdi sıradan devam edelim. Burada ismini hatırlayamadığım garip herif var. Garip herif söyle bakalım, sen neredeydin, ne yapıyordun? Yoksa Ali'den intikam almak için Arda'yı sen mi öldürdün? Bana doğruyu söyle, yoksa çukurun dibine gidersin. Mafya fakir ailesi vurur seni, delik deşik ederler.
Hayır, ben yapmadım. Neden babasını öldüreyim intikam için? Direkt Ali'yi öldürürdüm. Benim boks maçım vardı. Boks maçındaydım. Ben artık iyi birisiyim. Öyle kötülükler yapmam.
Bakalım gerçekten doğruyu mu söylüyorsun? Evet arkadaşlar, bu garip şey de doğruyu söylüyormuş. Bu korkunç gladyatöre benzeyen eleman, kaslı eleman. Gerçekten spor salonunda dövüşüyormuş yani, boks maçı varmış. Tamam madem sen de gidebilirsin. Evet, sen de suçsuzmuşsun. Sırada bakalım kim var? Grimace var. Grimace, sen çocuklardan şehit yapmakla meşhursun. Yoksa Arda'yı sen mi öldürdün he? Arda'yı öldürüp ondan şehit mi yapacaktın he?
Hayır Ben artık öyle şeyler yapmıyorum. Ben artık McDonald's çalışanıyım. McDonald's. Orada insanların siparişini alıyorum.
Demek öyle. Hadi bakalım arkadaşlar, Grimace doğruyu mu söylüyor? Evet arkadaşlar, Grimace da doğruyu söylüyormuş. Baksanıza kendisi McDonald's'ta sipariş alıyor. Gerçekten doğruyu söylüyor yani. O yüzden Grimace'ın da gitmesine izin veriyoruz. Yoksa McDonald's'a gittiğimizde nasıl yemek yiyeceğiz yani? Kim sipariş alacak? Evet, sırada Gülyabani var. Gülyabani söyle bakalım sen neredeydin? He, sen mi öldürdün Arda'yı? Üstünde de bir sürü kan var. Kesin sen öldürdün.
Hayır be Kerem komiser, ben öldürmedim.
E bu üstündeki kanlar ne o zaman oğlum? Ne bunlar he? Nasıl açıklayacaksın?
Kerem komiserim, ben artık kasapım. O kanlar da o yüzden kasap olduğum için. Kurban kesmiştik hatta, şehirde ihtiyacı olanlara dağıtıyorduk yani. Senin anlayacağın Arda'ya ben bir şey yapmadım.
Arkadaşlar ne diyorsunuz? Gülyabani'nin gitmesine izin vereyim mi? Açıkçası ben inandım. Gerçekten kasapta görmüştüm onu. Tamam Gülyabani, sen de gidebilirsin. Hadi görüşürüz. Evet, sıradaki şüphelimiz bu dev. Dev söyle bakalım sen ne yapıyordun? Yoksa Arda'nın katili sen misin he? Mafya fakir ailesinin e, yollayayım mı seni he? Yollayayım mı yanlarına? Hemen cevap ver bana, hemen!
Saçmalama Kerem komiser, ben şehri koruyordum. Biliyorsun ki bu şehrin koruması artık benden soruluyor. Beni hatta sen görevlendirdin.
Evet, ben görevlendirdim ama beni kandırıyor olamaz mısın? Hemen bakalım arkadaşlar, bakalım dev gerçekten şehri mi koruyormuş? Evet arkadaşlar, görüyorsunuz devimiz gerçekten şehrimizi koruyor. Şehrin kulesinde yani nöbet tutuyor. Tamam dev, sen de gidebilirsin. Aferin, görevini layığıyla yerine getiriyorsun. Evet, sıradaki şüphelimiz mutant Üvey Baba. Lan Üvey Baba, hepimiz biliyoruz sen fakirin karısı Miray'a aşıksın. Yoksa Arda'yı öldürürsen Miray'la fakir boşanır, Miray senle sevgili olur mu sandın? O yüzden Arda'yı öldürdün mü he?
Salak salak konuşma be Kerem komiser. Ben artık Miray'ı sevmiyorum ayrıca. Ben yeni birine aşığım. Üvey anne Ceren.
Ne, artık üvey anne Ceren'e mi aşıksın? Lan o benim abimin karısı lan. Yengem lan o benim. Seni aşağılık herif, seni de çukurun dibine gönderiyorum. Arda'yı öldürmemiş olabilirsin ama çok kötü birisin. Evet, şimdi sıradaki şüphelimize geçebiliriz. Arda, ama Arda'nın kötü ikizi. Söyle bakalım bana, sen mi öldürdün lan Arda'yı he?
Evet, ben öldürdüm. Arda'yı öldürüp yerine geçecektim. Ama boynuzlarım ağzım yüzünden herkes anladı o olmadığımı. Aa!
E anlarlar tabii, şu tipe bak ne kadar çirkin bir şeysin. Arda bu kadar çirkin değildi, azıcık çirkindi, tipsizdi sadece.
Bu şehirdeki herkesi öldüreceğim, herkese.
Aynen kanka, ben de Messi. Seni mafya fakir ailesinin yanına yollayayım da gör bakalım sen, gör bakalım kim kimi öldürüyor. Allah'ım ya Rabbim ya. Evet arkadaşlar, bir sorgumuzun daha sonuna geldik. Siz olmasaydınız gerçek suçluyu bulamazdık. Çok teşekkürler arkadaşlar. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenmeyi unutmayın. Herkesi de sorgulamışız. Yani bir tek Andy kalmış. Andy sen de gidebilirsin dostum.